Çocukluğum şiirini okuyacağım. Affan dedeye para saydım. Sattı bana çocukluğumu. Artık ne yaşım var ne de adım. Bilmiyorum kim olduğumu. Hiçbir şey sorulmasın benden. Haberim yok olan bitenden. Bu bahar havası, bu bahçe, havuzda su şırıl şırıldır. Uçurtmam bulutlardan yüce. Zıp zıplarım pırıl pırıldır. Ne güzel dönüyor çemberim, hiç bitmese horoz şekerim.
Arkadaşlar, ben de sizlere arkadaşımızın e, şiir okurken yaptığı hatalardan bahsedeceğim. Dikkat ettiğiniz gibi şiirin bir arka fon müziği vardı. İyi kötü çirkin. E, bu arkadaşımızın okuduğu Cahit Sıtkı Tarancı'nın şiiriyle ilgili değil. Daha uygun, böyle daha kısık sesle bir fon müziği çekile, yani eklenebilirdi. Ve arkadaşımızın tonlamalarında eksiklikler vardı. Yani ve duruşunda da eksiklikler vardı. Yani olduğu yerde çakılıp kalmayacak, gezebilirdi ya da el hareketlerini, jest mimiği kullanabilirdi. E, tonlamada e, düzgün konuşma tonlamalarına dikkat etmesi gerekiyordu. Bunların içerikleri kitabımızda var. E, son olarak da arkadaşımızın kıyafeti, e, şiire uygun bir kıyafet, daha ciddi bir kıyafet olsaydı daha güzel olurdu. Ortam, ortam düzeni, e, bu ortamda şiir dinletisi olmayacağını düşünüyorum ben. Yani olmaması gerekiyor. Daha böyle mum ışıklı, yerde güllerin olduğu daha güzel bir ortam seçilebilirdi. Teşekkürler.